Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle oyuncaklarla oyun oynayacağız. İlk önce başlamadan önce size hayvanlarını göstermek istiyorum. Burada minik bir kaplumbağam var. Hadi oyuna başlayalım. İlk önce diyorum ki ben Barbie'lerle oynayalım. Bu Pamuk Prenses anne olsun. Bu da zaten koltukları var. Daha demin yerleştirdim. Bu anne olsun. Bu abla olsun. Bu da çocuk olsun. Bu büyük teyze olsun. Eh, bu büyük teyzenin çocuğu olsun. Bu küçük teyze olsun. Bunlar da küçük teyzenin çocukları. Bu havuz Barbie'si olduğu için deniz kızılarını seçtim onun için. Hadi başlayalım. Bunları misafir olarak gelsin. Evet, şimdi abla burada otursun, anne burada otursun, çocuk da yerde otursun. Hadi oyuna başlayalım. Kızlar, hadi kalkalım. Ellerimize kolonya, krem falan sürelim. Ortalıkta çok büyük hastalık var. Tamam anne, tamam anne. Hadi ben kolonyamı alayım. Ha, bu arada arkadaşlar hangisini kullanalım? Yoruma yazın. Ben şimdilik bunu kullanacağım ama diğer vi- videolarımda sizin istediğinizi yapabilirim. Hadi şimdi sıkalım ellerine. İlk önce anneden başlayalım. Evet, bunun yerine sürdük. Uy, ayaklarına da süreceğim. Sen böyle yat, ben sana hem masaj yapayım. Bebeklerim de temiz olsun.
Evet, annenin işi bitti. Ay, ben televizyon izliyorum. Ah, sıra bende. Çok güzelim. Arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Barbie. Bunun de sıktık. Ama biraz çok gelmiş olabilir. Ay Ceylin abla, yeter, çok sıktın. Boğulacağım şimdi. Tamam tamam, zaten bitti. Şimdi sıra bebekte. <laughs> Ben kolonyalıyı çok seviyorum. Hmm, sen de temiz ol. Ben zaten temizim. Biliyorum. Şimdi yine de sıkalım. Kolonyamızı koyduk. Anne, anne, benim çok tuvaletim geldi. Tamam, hemen götüreyim kızım. Tuvaletimiz de çok güzel. Kızım artık sen büyüdün, kendin yapabilirsin. Doğru, hadi gidebilirsin. Tamam. Ben hemen bunu oturtayım. Senin için peçete çıkartayım. Biraz senin için çok büyük. O yüzden keseceğim. Makasım nerede? Neyse, kopartayım. Yere kalanını şöyle koyayım. Bunun için küçük yapacağım. Al bakalım. Çöp kutusuna atmayı unutma. Tamam. Sifona da bastım. Evet.
Hmm, ne yapalım? Ah, anne bize teyzemler gelecekti. Hadi telefonlara da bize oturmaya gelsinler. Tamam kızım, iyi olur. İyi akıl ettin. Bir şey değil anne. Telefonumu getir bakayım ufaklık. Tamam anne. Uy. Al anne. Teşekkürler kızım. Alo abla, bize gelir. Sen diğer ablama da söylersin. Ara bize gelin. Bizim canımız çok sıkılıyor. Hadi görüşürüz. Dude. Hemen koyayım şöyle. Geliyorlar galiba. Ding dong. Bakalım hangisi geldi? Çıkart. Abla hoş geldin. Geçin içeriye buyurun. Gel kızım. Aa, merhaba arkadaşlar. Bu kanala abone olun. Unutmayın. Tamam mı? Yapmadım. Galiba tamam dediniz. Ben burada oturacağım. Sen de bizim kızın yerine geç. Oy, koltuk yamuldu. Ding dong. Diğer abla da geldi. Çıkırt. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Geçin içeri buyurun. Ben geçtim kızlar, gelin. Ben şöyle ablamın yanına oturayım. Kızlar. Merhaba. Merhaba. Sen şöyle. Teyze uçtu.
Koltuk mu almadı? Koltuk da geniş bir koltuk. Ben ben kaplumbağanın yanına oturacağım. Ay, yanına oturacağım mı? Kaplumbağacık ne yapıyorsun? İyiyim, iyiyim. Bu arada benim kaplumbağam kız. Evet. Aa, kız mı? Bizim gibi mi yani? Ama sizin gibi saçları yok ki. Aa, heh. Bu arada elinize kolonya sıkmayı unutmayın. Sık sık kolonya sıkın. Tamam mı? Galiba tamam dediniz. Ben oturayım yerinize. Şimdi size de kolonya sıkalım. Şimdi sıktık, sana sıkmadık. Hı. Bizim misafirliğimiz bu kadar. Biz gidiyoruz. Aa, doysaydınız azıcık da. Yok yok, gerek yok. Hadi görüşürüz. Yine görüşürüz. Arkadaşlar bu, bu arada videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.